Çocuklar öncelikle merhabalar. Bu hafta göreceğimiz çalışma için ön hazırlığımızı yapalım. Önce beyazımızı bir yere değdireceğiz demiştik paletimizle birlikte. Sonra siyahımızı da biraz alacağız demiştik. Daha sonra da istediğimiz bir rengi koyacağız. Ben buraya yeşil koydum çocuklar. Siz de istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Öncelikle ne yapacağız? Beyaz boyamıza işlemlerimizi yavaş yavaş uygulayacağız. Önce seçtiğimiz renkten çok az, bu bile çok oldu. Çok az gördüğünüz gibi alıyorum ve gördüğünüz gibi çok az bir tonda yumuşak bir yeşil oldu. Daha sonra çocuklar giderek yeşilimi biraz çoğaltıyorum. Bakın giderek çoğaltıyorum ve sürüyorum. Giderek, belki şu an fark etmiyor olabilirsiniz ama giderek rengimizde bir koyulma oldu. Sonra bir kademe daha böyle alıyorum ve daha çok yapıyorum. Siz de tonlama çalışması yaparken bu şekilde yapacaksınız. Evet bakın gözle görülür bir şekilde fark oldu. Biraz daha alıyorum çocuklar. Bunların hepsini beyazın üzerine yapıyoruz. Neden beyazın üzerine yapıyoruz? Rengimi çok açık elde etmek için beyazın üzerine yapıyorum. Gördüğünüz gibi giderek tonlama oldu. Şimdi ne yapıyoruz çocuklar? Açık rengimi elde ettim. Bu sefer ana rengimi sürüyorum. Beyazımı, yani oluşturduğum rengimi ana rengime biraz değdiriyorum. Biraz artık renklerimi, geçişlerimi yapmaya başlıyorum. Evet, ana rengim yeşildi. Daha sonra çocuklar ana rengime bu sefer de yavaş yavaş siyah değdiriyorum. Ama bu siyahın etkisi çok olduğu için çok az değdirmem gerekiyor öncelikle. Her zaman diyorum ya şöyle nokta kadar kavramım. Bakın çok az bir şekilde artık siyah değdirdik. Siyahımızı giderek biraz daha çoğaltıyoruz. Bakın daha koyu oldu. Ve bu sefer iyice siyahımızı artırıyoruz. Artık böyle acı bir yeşil yapacak kadar, siyaha yakın bir yeşil olacak kadar sürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yeşil rengin bütün tonlarını burada yakaladık. Arka fonumuzda da tıpkı bunun gibi uygulayacağız. Siz de dersimizde ne yapacaksınız çocuklar? Önce beyazınızı paletinize koyacaksınız. Sonra siyah koyacaksınız ve seçtiğiniz bir rengi koyacaksınız. Bu renklerle istediğiniz rengin tonlarını elde edebilirsiniz.